Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere yeni gelen bedava eşya nasıl alınır bunu göstereceğim. Ama onun öncesinde videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar ee, yeni bir bedava eşya geldi. Bir promo kod geldi. Ee, bunu göstereceğim fakat şunu da söylemek istiyorum. Ee, bu biraz ara bir video oldu. Yani bugün normal oyun videosu da gelecek. Onu da söyleyeyim. Bunu e, sıkıştırmalı araya koymuş gibi düşünün. Hemen arkadaşlar e, bu ana sayfadayken şuradan, yani direkt ana sayfaya tıklayarak geldiğinizde veya şuradan işte çok fark etmez. Burada roblox nokta com home slash home yazıyor. Bu home'yi buradan siliyoruz ve buraya promo codes yazdığımızda e, böyle bir sayfa açılıyor ve buraya şimdi e, yeni gelen kodu yazıyoruz. Bunun, e, şimdi kodumuz Toy Ru Backpack e, iki bin yirmi. Şöyle okuyayım, siz yavaşlatarak şey yapabilirsiniz. T O Y R U B A C K P A C K iki bin yirmi. Ee, okudum çünkü belki görüntü kalitesi kötü olursa falan bazılarında. O yüzden dedim ve buradan bunu redeem dediğiniz zaman gördüğünüz gibi başarıyla e, şey oldu diyor, tanımlandı diyor ve sonra ardından buradan avatara girdiğimizde gördüğünüz gibi bir tane çanta geliyor. Bence çok güzel bir çanta. Bir daha takalım lütfen. E, hatta şuradan yapsak daha kolay olacak. E, bence çok güzel bir çanta. Ya benim avatarımın biraz üst tarafında kalıyor ama e, bunu şişkin yapalım. Şişkin dediğim de şuradan e, iki saniye bir her şeyin bunları şeylerini çıkarayım. Armıdır, onudur, bunudur. E, left leg, right leg. Tamam. Şimdi bu sayfayı yeniliyorum. Böyle daha güzel olacak diye tahmin ediyorum. Aynen, gördüğünüz gibi bence çok güzel bir çanta. Ee, biraz büyük yapmışlar <laughs> sadece. Böyle yeşilli okul çantası gibi elma var, kalem, cetvel, defter, her şeyi koymuşlar. Bence çok tatlı olmuş. Biraz daha küçük olsa güzel olurmuş ama bence güzel. Ben çok sevdim bu eşyayı, promo kodlu eşyayı. Ee, bence güzel, benim hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Ee, ardından başka bir şey söyleyecek miydim? Bu arada bugün Brawl Stars çok güzel bir Brawl Stars videosu geliyor. Onu söylemiş olayım. Ee, saat üçte. Ee, ardından ben bir şuradan bir şeye bakacağım.
Ee, bir saniye. Evet arkadaşlar, ee, kısa bir video oldu zaten bu. Bir şey demeyeceğim herhalde, bilmiyorum ya da aklıma gelmedi, unuttum. Ee, sıkıntı yok bence. Güzel, ee, umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bunu tekrar söylüyorum <laughs> galiba. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Ee, daha çok video gelme, ya daha çok mesela bu tarz bedava eşya videoları falan gelmesini istiyorsanız, e, her geldiğinde atacağım ben, onu söyleyeyim, atmaya çalışacağım veya e, kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kaç kere aynı şeyi dedim <laughs> bilmiyorum. Bay bay.